Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuz üniversite sınavını kazanmak için dershaneye gitmek gerekli mi değil mi? Bununla ilgili çok fazla yorum atmıştınız. Ben de söz vermiştim bu arkadaşlara. Onunla ilgili şu anda kamera karşısındayım. Sevgili arkadaşlar, bundan önce bir iki tane başımdan geçen olayı anlatmak istiyorum. Bunlara istinaden de konumuza odaklanmaya çalışalım. Şimdi insanların çoğu ön yargılıdır. Ben de açıkçası ön yargılı oldum ve sonra çok pişman olduğum bir olayı paylaşmak istiyorum. Bundan yıllar önce, sanırım herhalde 2008 senesindeydi. Bursa'da çalışıyorum arkadaşlar. Neyse 8. sınıflara derse giriyorum. Tabii düzenli olarak ödev veriyoruz, kontrol ediyoruz falan filan. Bilirsiniz ödevi verdiğinizde çoğu zaman ödev gününde çoğu sınıf arkadaşlar ödevini yapmaz. Öyle sınıflardan bir tanesi atıyorum 3-5 kişi yapıyor. İşte çocuklar ödevlerini yapsınlar diye bir sonraki gün hadi canım yaparsın, hadi aslanım yaparsın, hadi bir tanem yaparsın derken neyse ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün derken arkadaşlar Tuğba diye bir öğrencimiz var. Tuğba ödevini yapmıyor arkadaşlar. Birinci haftaki ödev yapılmadı. İkinci hafta, üçüncü hafta, artık bir yerden sonra artık ben bu kıza kafayı taktım. Dedim ki bu kız bu ödevleri yapmıyor. Ben bunu bir şekilde arkadaşlar şikayet edeceğim. Kafadaki düşünce bu. Neyse hemen bu olaylardan kısa bir süre sonra veli toplantısı vardı. Tuğba'nın annesi geldi oturdu karşıma. Tamam dedim, fırsat bu fırsat. Tam konuşacaktım. Kadın hemen sözümü kesti. Hocam dedi. Ben tabii dinliyorum. Hocam dedi, benim eşim bundan işte birkaç yıl önce vefat etti dedi. Ondan sonra biz abimin yanında kalıyoruz. Hocam inanır mısınız dedi. Bakın arkadaşlar gerçekten gözlerim doldu bunları dinlerken. İnanır mısınız dedi. Dayısı Tuğba'ya o kadar çok iş buyuruyor ki dedi. Tuğba aşağı, Tuğba yukarı. Tuğba markete, Tuğba şuraya. Sürekli diyor Tuğba bir yerlere gidiyor diyor. Sürekli. Kızımı diyor bırakın ders çalışmayı, otururken görmek bile bana nasip olmuyor. O kadar utandım ki ben kendimden. Ya arkadaşlar dedim. Demek ki neymiş buradaki önemli olan mesele? Gerçekten bir işin sebebini öğrenmeden hüküm vermemek gerekiyormuş. Bu da bana çok güzel bir ders oldu. Öğretmenlik yıllarımın başındaydı. Ondan sonraki yıllarda arkadaşlar hep bu felsefeyi kendime ideal edindim. Bundan başka bir olay da arkadaşlar, Arifiye'de yaşıyorum. Üniversite 1. sınıftayım. O zamanlar üniversite öğrencisine öğrenci gözüyle bakmıyorlardı. Neyse dedim ben de bari kıyıdan köşeden öğrenci uzattım. Ondan sonra dedi ki bana sen dedi öğrenci misin dedi. Evet dedim. Kaçıncı sınıftasın dedi. Üniversite 1'deyim ama söylemedim. Lise sondayım dedim. Ondan sonra adam bana dedi ki dershaneye gidiyor musun? Dedim ki ben dershaneye gitmiyorum dedim. Cümlesi aynen şu, o zaman kazanamazsın.
Ben orta 2'de, yanlış hatırlamıyorum evet. Orta 2'de son kez dershaneye gittim. Yani orta 3'te gitmedim. Lise 1'de, lise 2'de, lise 3'te bizim zamanımızda 3 seneydi arkadaşlar. Gitmedim ama üniversiteyi ilk senede kazandım. Şimdi arkadaşlar buradan yola çıkarak hani üniversite düzeltiyorum dershaneye gitmeden kazanmış birisi olarak bu olaylara bakış açımı size paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün. Mesela size bir koşu ayakkabısı vermişler. Terlik vermişler. Çıplak ayak vermişler arkadaşlar. Diyorlar ki size çakıllı yol var. Üniversiteye giden bir yol. Koşun diyor. Buradan diyor en önce giden kazanacak. Sonuçta çıplak ayaklı olan kişinin kazanma şansı var mı? Evet var. Ama arkadaşlar kanacak bir yerleri. Gerçekten o kadar çok canı yanacak ki ama o kişinin de kazanma ihtimali var. Öbür arkadaşlar terlik giyen kişi canı belki yanmayacak ama zor koşacak arkadaşlar. Ama öbür kişi işte arkadaşlar orada spor ayakkabılarını giyen kişi basıp gaza gidecek. Tabii ki arkadaşlar bunun rahatlığı işte zaten benim spor ayakkabım var ben koşarım diyen adam zaten bunun rehavetiyle kaybediyor. Dolayısıyla fark ettiyseniz genelde arkadaşlar her zaman değil tabii üniversite birincisi olan kişilere bir bakın arkadaşlar. Çok böyle mazlum hani hiç böyle Türkiye'nin en tepe dediğimiz liselerinden mezun olanlar yok aralarında. İşte bir İstanbul Erkek'ten görmüyoruz kimseyi. İzmir Fen'den görmüyoruz. Diğer fenlerden görmüyoruz. Bakıyorsun Şanlıurfa'nın bilmem ne köyünden adam birinci çıkmış bilmem ne deresinden başka bir... Yani şunu vurgulamaya çalışıyorum. Demek ki tepeye oynamak için en çok lazım olan şey arkadaşlar spor ayakkabı değil. Buradaki arkadaşlar inanç. Kimi insan uykusundan fedakarlık ediyor, kimi insan gezmesinden fedakarlık ediyor ve biliyor ki bu iş olursa benim hayatım değişecek. Ya basit bir mantıkla düşünün. Misal doktor olursanız hayatınızın kurtulduğu kesin değil mi? Ama arkadaşlar sonunda iş bulamayacağınız bir bölüm okuduğunuzda hayatınız hep böyle soru işaretleriyle acaba işte ne olacak diye soru işaretleri geçiriyorsunuz. O adam bir senesini feda ediyor ya da iki senesini bilemedin. 3, belki 4, belki 5 bilmiyorum. Çünkü bu sene sınava hazırlanan bir kardeşimiz var. Kendisiyle konuşmuştuk. 6. seferimde dedi, 7. seferimde tekrardan hazırlanıyorum demişti. Kendisi de dinliyorsa bu videoyu buradan selamlar olsun. Gerçekten hedefi doğrultusunda yaşayan insanlar benim için arkadaşlar istiyorsa 15. sefer girsin göz bebeğidir. Çünkü hayatın böyle iş bulamayan insanlarla onların üzüntülerini dinleyerek geçiyor gerçekten. Bu da inanılmaz üzücü bir olay. Şimdi ben şunu söylüyorum. Dershanede yıllarca çalıştım. Okulda yıllarca çalıştım. Birebir arkadaşlar çok fazla ders verdim. Burada yani özel ders verdiğimiz öğrencilerden çok çok iyi dereceler yapıp çok iyi üniversiteye gidenler de oldu. Gidemeyenler de oldu. Şimdi bu anlatan kişinin kötü olduğunu göstermez. Bu dinleyen öğrencinin kötü olduğunu gösterir. Sonuçta aynı ben aynı şeyi anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar burada olay şu. Bilgiyi alacak kişi sensin. Düşün ki sen arkadaşlar. Yani sonuçta dünyanın en iyi öğretmeni ben miyim? Değilimdir. Ama belki de arkadaşlar öğrencileri en çok seven öğretmen, bunun için en çok fedakarlık yapan öğretmen benimdir. Neyse.
Bilgiyi alıp da arkadaşlar bir şırıngayla kimsenin kafasına ya da atıyorum beynini açıp da içine doldurma şansımız var mı? Yok. Ben bir şeyler anlatıyorum ama şöyle düşün. Öğretmen bir anahtardır. Yani düşünsene arkadaşlar, bir anahtar var. Masanın üstüne koymuşsun. Bu anahtar gidip kapıyı kendi kendine açabilir mi? Mümkün değil. Bu anahtarı alıp sen gidip o kapıyı açacaksın. Yani sonuçta ben sana bilgiyi veriyorum ama somut bir şey değil ki bilgi. Havada uçuşup gidiyor. Konuşuyorum, uçuşup gidiyor. Ne kadarını alırsan, ne kadarını kağıda dökersen, ne kadarını zihnine yerleştirebilirsen burası sana kalmış. Dolayısıyla arkadaşlar bence evde çalışmak gerçekten kolay değil. Basit bir örnek vereceğim size. Sabahleyin bir video çektim bu arada. Mikrofon takmıştım. Mikrofon sesi almamış. Bu videoyu bir sefer daha çekiyorum ama bu seferki sanki daha eğlenceli oldu. Biraz daha farklı şeyler söylüyorum. Daha kazanımlı, daha böyle eğlenceli oldu gibi. Güzel oldu inşallah. Daha faydalı olmuştur. Neyse arkadaşlar, sabahleyin niyetim şuydu. Hemen işte çocuğu okula bırakacaksın, hanımı okula bırakacaksın. Geleceksin, kamera karşısına geçeceksin. Çatır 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 videonu çekeceksin. İşte soru hazırlıyorum, o soruları hazırlayacaksın akşama kadar. Peki ne oldu? Hiç böyle olmadı. İşte annemin işi çıktı, gittik, onunla uğraştık, şudur budur. Eminim çoğunuz, özellikle evde çalışanların sürekli her gün bir şey çıkıyordur. Kızım şuraya gitsene, oğlum şunu alsana. Serzenişte bulunduğumdan değil arkadaşlar. Eğer boştaysanız, eğer evde öyle oturuyorsanız mutlaka birilerinin sizinle işi vardır. Ben böyle gördüğüm için söylüyorum. Yani şurada 4 gündür arkadaşlar Sakarya'dayım, boştayım ama hiçbir günüm boş olmadı. Gerçekten çok ilginç. Dolayısıyla evde ders çalışmak bu anlamda oldukça zor. Bu nedenle bir etüt merkezi, bir işte çalışma ortamı, hani dershaneler artık kalktı. Ben sonuçta bunun bilincindeyim ama hani genel kavram olarak hep diyoruz ya ÖSS'ye girdi. Hani işte sınavın adını atıyorum değiştirip ÜGS yap ama hep böyle bir ÖSS mantığı vardır bizim zamanımızda kalanlar için. Muhtemelen şu anda yaşayan özellikle lise çağındaki öğrenciler için de uzun yıllar boyunca hep YGS diye bu iş gidecektir. ÜGS ya da başka bir isim olursa da bu da zaman içerisinde zor kabullenilecek olan şeylerden bir tanesidir. Her neyse arkadaşlar, benim öngörüm şu. Eğer ki evde tek başınıza çalışıyorsanız, dershane tarzı yerleri zaman kaybı olarak görüyorsanız tabii ki evde çalışmak daha mantıklı. Kimisi diyor ki ya hocam gidiyorum oraya, çok fazla sohbet ortamı oluyor. İşte kız arkadaşlar, işte erkek arkadaşlar, gezmeler, tozmalar falan. İşte ister istemez şey oluyor, böyle dikkatim dağılıyor, zamanım gidiyor. Öbürkü diyor ki ama hocam diyor orada ben sabahleyin gidiyorum, biliyorum ki ders çalışmam gerekiyor. Dolayısıyla yapacak da başka bir şey yok, ders çalışıyorum. Yani olay şu arkadaşlar. Bir cep telefonunu düşünün. Bir cep telefonu çok güzel işler için kullanabilecek olan bir insan varken tam tersi akşama kadar böyle oyun oynayıp arkadaşlar tık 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 mesajlaşıp hiçbir amacı olmayan insanlar da var. Yani bu teknoloji ya da bilgiyi nasıl kullandığımızla alakalı. Ben şunu söylüyorum. Gerçekten ekstradan bir destek alırsanız Kesinlikle işiniz çok daha kolaylaşır. Ama bu bilinçli olan kişi için. Eğer bilinçli değilseniz, ya ben oraya gittiğim zaman kendimi nasıl kaybederim, ben oturup evde çalışayım diyorsanız bence de evde çalışın arkadaşlar. Çok fazla arkadaş demek, çok fazla sosyallik demek. Maalesef öğrenci kardeşlerimiz bu olayı çok iyi bir şekilde yönetemiyor. Bence bu konuya çok çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bana sorarsanız destek alma imkanınız varsa destek alın. Destek almak imkanınız yoksa arkadaşlar özelöğrenci.com'un videolarıyla inşallah çalışmalarınıza tam gaz devam edin. İnancınız varsa kazanmak için hala bir sebebiniz var demektir. O halde neyi bekliyorsun? Hadi çalışmaya gidelim.